Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Yine keyifli bir tıraş videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bugün yine güzel ekipmanlar e, seçtim. Klasik ekipmanlar seçtim arkadaşlar. Bugün tıraş kremi kullanacağız. Bond kullanacağız arkadaşlar. E, Made in Poland, yani Polonya'dan e, geldi bu paketle beraber, biliyorsunuz paket açılışı da yaptık beraber. Bugün bunu kullanacağız. E, bu Polonya ürünlerinin e, klasik tıraş e, kremi olsun, aftershave'leri olsun arkadaşlar, gerçekten çok iyi ve e, fiyat performans canavarları hepsi. iki euro ile dört, işte aftershave'ler beş, altı, dört euro arası, üç euroya da var. E, tıraş kremleri bir buçukla bir euroya da var ve e, üç buçuğa kadar ya da iki buçuğa kadar gidiyor. Ama gerçekten e, kaliteli ve e, Derby'den olsun, e, Arko'nun tıraş kremlerinden olsun iki üç gömlek üstün arkadaşlar. Onun için bugün Bond'u kullanacağız tıraş kremi olarak. E, tıraş aleti olarak da Baili kullanacağız. Baili B R yüz doksan bir T arkadaşlar. Bayağıdır e, kullanmadım bu aleti. E, yine sırası geldi. Kullanalım. Hem e, yine e, performansına, tıraşına yakından bir beraber bakalım. İçinde jilet var arkadaşlar. Yükledim jileti şimdiden. Açıklığını da görüyorsunuz. Jilet açıklığını. Ve içindeki jilet Silvester arkadaşlar. Ee, bu da birkaç haftadır, birkaç bir ay oldu herhalde geleli ama e, hiç kullanmadıydım. E, geçen birkaç video öncesinde kullandım ve hoşuma gitti. Bayağıdır e, konforlu ve keskin e, bir jilet. Onun için bugün onu kullanacağız. Ve fırça olarak da şöyle Semogue sekiz yüz otuz arkadaşlar. Domuz kılı fırçası. Çok güzel, kaliteli bir fırça. Güzel de bir hissiyatı var. Masajı da çok güzel. E, köpüğü de güzel e, coşturuyor. Onun için bugün onu kullanacağız. Ve kap olarak da şöyle geçen tanıttıydım. E, Yaki'nin bu silikon e, tas kabını kullanacağız arkadaşlar. Evet, duştan çıktım arkadaşlar az önce. Onun için önce bir saç e, şeyimi yapayım hemen. Şöyle Zebor'in Hair Tonic'i kullanalım. İlk başta. Güzel, bunun da bayağı sevdiğim bir Hair Tonic. Havasa.
Kokusu e işte bazıları sever, bazıları sevmez. Benim sevdiğim bir koku. Klasik böyle hani klasik tıraş şeyine de uygun bir koku. Böyle erkeksi, maskülin bir kokusu var. Bazıları ilaç gibi diyor. Ama saç bakımında çok güzel yapıyor arkadaşlar. Ee, bin dokuz yüz altmış yetmişlerden beri e, üretilen bir ürün ve satılıyor arkadaşlar. Ve güzel de bir saç bakımı yapıyor. Şöyle göstereyim. Plastik bir şişe. Önceden e, yetmişlerde, seksenlerde şişenin içindeymiş. E, yani cam şişe. Sonra böyle plastiğe geçmişler. Elimizi yıkayalım. Dediğim gibi duştan çıktım. Şimdi önce bir pre-shave'imizi güzel yine bir sürelim. Kaliteli ve keyifli bir tıraş olsun. Daha keyifli olsun. Şöyle kremimizden alıyoruz. Şu şekilde. Evet. Suyumuzu da hazırlayalım. Yaki silikon tıraş kabımızı alıyoruz. Bond'umuzu alıyoruz. Bond tıraş kremini arkadaşlar. Ve şöyle ekliyoruz kabımıza. Şöyle yine yakından göstereyim size. Tüpte güzel. Rengi mengi olsun. Güzel duruyor. Fırçamızı alıyoruz. Fırçada beş dakikadır böyle sıcak bir suyun içindeydi. Kabımın içinde, su bunun içindeydi. Sıcak suyla beraber. Şimdi köpürtüyoruz. Kıvamını yakalayana kadar arkadaşlar. Yani bu işte böyle e, klasik tıraş olduğunuz vakit böyle hani aceleniz olmasın. E, akşamları ya da sabahları vaktiniz olduğu zaman e, bu tıraşın, klasik tıraşın, geleneksel tıraşın e, keyfini çıkarın.
O zaman göreceksiniz ki tıraş daha ayrı zevkli olacak. Şöyle alalım krem şantimizi. Şu şekilde arkadaşlar. İçine bakın. Evet, şimdi başlayalım. Yüzümüzde güzel yine köpürtme. Gördüğünüz gibi bu Bond markası zaten e, kullandığımda bir tıraş kremi var arkadaşlar. Onun bende. E, videosunu da mutlaka izlemişsinizdir. E, orada da çok hayran kaldıydım buna. Dediğim gibi e, bizim Arko ve Derbi'nin e, tıraş kremlerinden iki üç gömlek üstün. Hem içeriğindeki yağlardan dolayı hem de böyle köpük konusunda gerçekten çok üstün. Koku olarak da arkadaşlar kokuları da çok güzel. Tam böyle klasik tıraşa e, uygun kokular, maskulin, erkeksi. Şuraya bakın arkadaşlar. Yani içeriğindeki yağlar zaten cildinizde de e, köpürttüğünüz vakitte de çok güzel hissediyorsunuz kaliteli bir ürün olduğunu ve kayganlığı da iyi, çok iyi. Birazdan tıraş esnasında da göreceksiniz. Arkadaşlar Baili B R şöyle kıldan fırçanın Baili B R yüz doksan bir T arkadaşlar. Birinci perdeye geçelim.
Bu Baili B R yüz doksan bir arkadaşlar, e, ilk başlayanlar için, e, çok uygun bir, e, tıraş aleti. Çok feci şekilde çok konforlu bir alet ve, e, güzel ciletle kullandığınız vakit, iyi keskin jilet kullandığınız vakitte de güzel, keyifli bir tıraş oluyorsunuz. Tabii ki tıraş, e, sabunun, kremin, e, yağları da çok önemli. Hep bunun üzerine, e, vurguluyor, vurguluyor, e, vurgu yapıyorum arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi krem ya da sabun içeriği ne kadar yağlı ve ne kadar, e, kaliteli olursa tıraşınız da o kadar rahat geçer, konforlu geçer. Ve içeriğindeki yağlar bu ilk perdeden sonra direkt böyle cildi rahatlatıyor. Zaten hissediyorsunuz da cildinizde öyle bir yanma ya da biliyorsunuz hani tıraş olduğunuz vakit o hissiyatı biliyorsunuz. Böyle olmuyor. Çünkü yağlar hemen direkt, e, cildi rahatlatıyor. Şimdi yüzümü yıkıyorum. Sonra yine köpürteceğiz arkadaşlar. Ve cildim halen kaygan. Suyumuzu hazırlayacağız yine. Sıcak suyumuzu. Havalar serinledi arkadaşlar. Artık, e, bu, e, klasik tıraşın, geleneksel tıraşın, e, tadı çok başka oluyor. E, soğuk havalarda değil. Yani sıcak, e, su kullanıyorsunuz, sıcak duş alıyorsunuz. Sonra, e, böyle tıraş olduğunuz vakit gerçekten keyfi çok başka. Suyumu hazırlıyorum ve yine şöyle hafif bir köpürtelim köpüğümüzü. Ve yüzümüzü yine bu güzel, e, köpükle Şöyle alalım. Evet. Güzel köpüğü yüzümüze sürelim arkadaşlar. Güzel bir koruma kalkanı oluşturalım cildimizde. Gerçekten hani ne kadar böyle güzel kremler ya da sabunlar kullandığınız vakit böyle yağlı, bol yağlı kremler, sabunlar, o kadar da cildiniz bayram ediyor. Evet. Şöyle güzel. İkinci perdeye geçelim. Arkadaşlar Geleneksel Tıraş sayfasında Facebook'tan e, şu an e, adaşım Sinan kardeşim e, ürünler koydu sayfaya, satıyor. E, mutlaka bakın, e, kendisinin e, çok ürünlerini temiz kullandığını biliyorum. Güzel de ürünler koymuş. Eğer öyle bir şeyiniz varsa e, Geleneksel Tıraş sayfasına, Facebook sayfasına bakabilirsiniz arkadaşlar. Geçiyoruz ikinci perdeye. Bu arada e, kendisi fırça olarak sekiz yüz otuzu, Semogue sekiz yüz otuzu da e, satıyor kendisi. Dediğim gibi temiz e, kullandığını biliyorum ürünlerini. Orada e, şey yapmanıza gerek yok. Kafanıza takmanıza gerek yok. Güvenebilirsiniz ona. Ama sattığımı bilmiyorum yani. E, sayfada duruyordu. Bir sorabilirsiniz. Edwin Jagger aletleri, tıraş kremi de olması lazım. Oradan e, bir bakabilirsiniz.
İlginizi bir çeken ürün varsa dediğim gibi yorumların altına, onun Facebook'ta altına yazabilirsiniz. Yorumların altına mutlaka cevap verecektir. Dediğim gibi bu alet gerçekten e, konforlu bir alet. Hani ilk başlayanlar için çok e, iyi. Fiyatı da e, şimdi bilmiyorum kaç lira oldu ama hani fazla olmaması lazım. Ama Türkiye'de belli olmuyor. Bir bakın. Dediğim gibi e, konforlu, rahat bir tıraş. İlk başlayanlar için de iyi. E, hata affediyor. Bundaki önemli olan sadece jileti iyi bulmanız lazım. E, benim kullandığım jiletlerin hepsini biliyorsunuz. Videolarda gördünüz. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Bu e, tıraş aletinde. E, iyi bir, keyifli bir tıraş e, çıkarırsınız arkadaşlar. Evet. Yine güzel, keyifli bir tıraş bitti. E, yani inanın e, günlük tıraşı e, eğer işten yorgun gelmesem ya da bir işim olmasa evde e, iple çekiyorum tıraşımı. Çünkü keyif veriyor. E, siz de biliyorsunuz. E, ve burada durup böyle hani bu ekipmanları sizinle paylaşmak da ayrı bir e, zevk. Şimdi yüzümü yıkıyorum. Evet. Yine bu güzel havlumuzu, tıraş havlumuzu, özel tıraş havlumuzu kullanıyoruz. Sadece tıraşlarda kullanıyorum arkadaşlar. Sadece tıraşlarda yüzüme sürüyorum. Ee, yani el havlusu kullanmıyorum. Ee, çünkü biliyorsunuz tıraş oluyoruz. Küçük kesikler oluşuyor görmediğimiz ve ne kadar şey olursa da arada bir şeyler oluyor. Mikrop kapıyor, cilt, sivilce oluşuyor. Onun için e, hani benim size tavsiyem e, havlularınızı, tıraş havlularınızı özel olsun, özel kullanın. Onu ben asıyorum buraya. E, zaten burası benim mekan biliyorsunuz. Yukarıdakiler fazla aşağı gelmiyor. Ben götürüyorum eğer yıkanacaksa yukarı.
Evet. Tertemiz bir tıraş arkadaşlar. E, Baili B R yüz doksan bir ile tertemiz bir tıraş oldu. Bayağıdır da kullanmamıştım. E, bunu böyle yine gözümün e, göreceği e, yerlere koyayım. E, ilk başlayanlar için önerebileceğim e, tıraş aletlerinden birisi bu. Baili B R yüz doksan bir T arkadaşlar. Jileti çıkarıyoruz. İçinde jilet bırakmıyoruz biliyorsunuz. Ben e, bu konuda biraz şeyim. Yok bir gün kalsın, işte ne bileyim tıraş öteki tıraş olana kadar kalsın diye bir şey yok. E, çıkarın aletinizden, tıraş aletinizden ve sudan geçirin ve kuruması için kenara koyun. Fırçamızı hafif temizledik. Yine biraz geçelim üzerinden. Köpük kalmasın, köpük kurumasın kıllarda, fırçada. Onun için güzel yine böyle temizliyorum. Sudan geçiriyorum. Sonra bakıyorum şöyle kaldı mı kalmadı mı diye. Şu diplere dikkat edin. Buralarda olmasın. Burada kuruduğu zaman e, kılları kırıyor ve ömrü azalıyor arkadaşlar. Ben e, burada Alman e, klasik tıraş severlerde kırk senelik e, fırçalar gördüm ve sadece şu saplarında biraz e, boya atma şeyi var ama fırça arkadaşlar, yani artık onlar da diyor, yani onun e, başka fırça kullanmıyorlar. İşte deseniz ki ona bana dört yüz ya da sana dört yüz beş yüz euroluk fırça vereceğim, sen bana fırçanı ver desenler hayatta vermezler. Çünkü o kırk senelik fırça o dört yüz beş yüzlük e, fırçalara e, yani on çeker, onu söyleyeyim. E, siz de temiz kullanırsanız fırçanız size seneler boyunca e, sizinle gider. Evet. Gelelim tıraşın en güzel tarafına arkadaşlar. Bunun yine çok güzel bir aftershave kullanacağım. Çok sevdiğim bir aftershave. Bond Vodka arkadaşlar. E, viskili ve böyle ağaç e, aromalı koku. Çok güzel bulmuşlar bu kokuyu. Onun için bugün bu Bond Vodka'yı kullanacağız. Şöyle ve yine alıyoruz, döküyoruz, sağdan soldan elimizden akıyor ve hafif de yağlı arkadaşlar. Yağlı hafif bir yağ şeyi var, oranı var. O da ya koku inanılmaz bir koku. Ben bu kokuyu size anlatamam. Bazı aftershave'lerin kokusunu hani anlatamıyorum ya, bir, bir, belirli bir kendine öz bir kokusu var. Bu da aynı öyle. Ama hafif böyle hani o viski derler ya, eski viski kokusunu şeyi geliyor. Sonra o ağaç kokusu Çok güzel birleştirmişler ve şu an Makeup Store'da Polonya'da üç buçuk euro arkadaşlar. Yani düşünün. Yani yağlı, cildinize inanılmaz bir bakım yapıyor ve üç buçuk euro. Ve ara sıra böyle Türk ürünlerine bakıyorum. Yani hiç böyle şey olmayan ürünler, ne bileyim beş yüz lira, yedi yüz lira, bin lira. Çok abartı. Evet, Bond Voda'mızı kullandık. Bu mükemmel aftershave'i gerçekten çok sevdiğim bir aftershave. Zaten biliyorsunuz bir tane daha söyledim. Ee, yine belki e, söylesem iyi çünkü ne olur ne olmaz bilmiyorum. Böyle iki üç tane söyleyip kenara koymak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten sevdiğim aftershave'lerden birisi. Ve yakında zaten e, böyle aynı bugün nasıl fırçaya çektiysem, top on çektiysem e, aftershave'e de bir top on çekeceğim arkadaşlar. Bir de <clears throat> gelelim. Şimdi aftershave'i kullandık. Ee, dediğim gibi Polonya şeylerinde biraz alkol yüksek oluyor. Kurutuyor cildimi. Onun için bu Bond bir de balzam var. Balzamı da kullanalım. Şöyle alalım biraz. Aldık. Şu şekilde. Koku aynı. Tabii ki aftershave'in bir kadar bir yoğunluğu yok ama koku aynı. Bazı biliyorsunuz aftershave balzamlar biraz değişik oluyor kokusu. Ama bunda aynı. Ve gerçekten balzam da çok iyi. Şu an inanılmaz cildim rahatladı. Böyle şey yok. Hani biliyorsunuz hani tıraş olursunuz. Böyle bir hafif böyle bir şey, bir hissiyat olur ciltte. Hani ısınma, yanma diyelim artık. Ama e, böyle tıraş sonrasının e, önemini de anlatmıştım size. E, tıraş sonra böyle güzel ürünler kullanırsanız, iyi kaliteli ürünler kullanırsanız e, tıraş sonranızda şu hissiyatı çok farklı olur. E, akşam olduğunuz vakit yatağa rahat bir şekilde cildinizin böyle e, güzel bir e, beslenmesiyle uyursunuz ve kalktığınız vakitte de güzel kokuyla beraber uyanırsınız arkadaşlar. Evet, e, yine böyle güzel bir e, tıraş videosu daha sona erdi. E, gerçekten günler geçtikçe, tıraş oldukça bunun zevki de farklı oluyor. E, Sizler de e, bu zevki de kendiniz tıraş olarak yaşıyorsunuz arkadaşlar. Umarım böyle sizinle beraber e, senelerce e, böyle beraber e, tıraş oluruz arkadaşlar. Beğenilerinizi, abonelerinizi e, unutmazsanız, olursanız, abone de olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Arkadaşlar hepinize hayırlı geceler diliyorum. Bir dahaki Reis Tıraş videosunda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler.